Hadi bakalım devam et. Hadi Ada.
Aa, önüne çekil.
<laughs> O çekilemez ki, o hareket etmiyor. O canlı değil.
O değil mi?
Değil, tabii ki de değil. O orada durur.
Aa,
Gel sen ilerle. İlerle, ilerle. Gel bakalım. Bir bakayım sana şuradan. Heh. Nasıl geliyorsun, mutlu musun?
çekil önünden.
Tamam, önünden çekildim.
Ne ya?
Gidebilirsin oradan da. İlerle.
Aa, bu ayı gidiyor.
Daha güzel gidiyor değil mi orada?
Seni kartal.
Geç hadi. Hemen sattı.
Çekil, çekil.
Bırakamadı scooter'ını. <laughs> Tamam, ben alayım mı scooter'ını?
Çekil, çekil. Gel, gel, bu.
Hayır, ben seni bırakıp gidemem parkta. Beraber olmalıyız.
Bırakın topu çizi.
Tamam, ben tutarım scooter'ını, tamam mı? Burada. Ha.
Şimdi adam, şimdi kadar.
Tamam, sen kay. Tamam. Hangisinden kayacaksın?
Hmm.
Oraya geçeyim. Dur o zaman, beni bekle kaymadan önce. Oo. <laughs> Tamam, hadi bir daha kay.
Kakadamından.
Gel hadi.
Hiç.
Gel gel.
Daha başlayayım hadi.
Kay hadi.